Biraz sapıttı ya.
Biraz ne?
Sapıttı.
Belki sizden dolayıdır.
هلا اجى الزعيم العظيم
Aladdin motherfucker.
الشعب يقول اني حاكم كريم.
Bir dakika dinle ya. Abi çıldıracağım, bir saniye dinle ya, bir saniye.
2,5 milyar maaşla bana bakabileceğini aklın kesiyor mu? Ben masraflı bir bayanım.
Ya.
Aksesuarıma çok düşkünüm.
Doğru.
Yaşantı tarzım çok farklı. 2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Hold up. Smoke weed every day.
Ya ayda 2500 lira mazot.
Bu nasıl bir araç ya diyor.
Yani 8-10 tane arabam var diyor. Efendim?
Reyhan Hanım mı? Hasret Hanım mı?
Hayır hayır. Reyhan Hanım da değil. Hasret Hanım da değil.
Nasıl? Yani iki tane bayanımız var.
<laughs> Evet, ikisini de çok beğendim. Çok güzel bayanlar ama benim adayım Haluk Bey.
Ne?
Bak şimdi banka araba yapacaklar.
Evet.
Doğaçlama ben bildiğim şey.
Pompacısın sen.
Demek öyle biliniyor arkadaşlar.
Sen de iyi bilirsin canım şimdi.
Bir daha söyle Ekin.
Diyor ki bir arkadaşın arabana şaka yapmak isterken zarar verdi. Tepkin ne olurdu?
Valla arabanın muadil bedeli şu an 200 bin lira gibi. <laughs> Ona girer. Sordum. Ben euro dedim sana. He?
Ama benim de cipim var. Bir arkadaşım benimkine zarar verse hani umurumda olmaz. Bizde para yani.
Sen baba parası yiyorsun. Ben kendim çalışıp kazanıyorum güzelim.
Стукни его.
Hold up. Smoke weed every day.
Evet. Sizinle evet ben sizi çelmek için bir şey söylemeyeceğim şimdi çünkü
Çok da istemiyorsun arkadaş, anladım kadarıyla.
Hayır, hayır. Ya mesela uzun eşek oynayalım demiyorum.
Ne oldu? Yok ya. Evet, yanlış anlamıyorsun değil mi?
Kesinlikle anlıyorum.
Hayır lütfen. Hayır yani şey...
Ula it oğlu, bakmanın da yasağı mı olur?
Yasaktır. Ağam emir vermiştir. Bugün 3 kere bakmışsan. 3 lira vermezsen ağaya söylerim.
Aha sana peşin 5 kayme. 2 liralık doya doya bakacağım avradıma.
Ben görmemiş olam.
Kız Gülo!
Sula, konuşmak yasak.
Sıçmak da yasak mı kurban?
Değil.
Yat da suratan sıçam it oğlu.
Yani ben kendimi yemek zorunda kaldım. Parçalamak zorunda kaldım. Bunu bir seven erkek yapar, sevmeyen erkek yapsın. Der ki ya siktir et. Dünyada bana karım yok.
Aman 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 aman. Ne biçim kelimeler onlar?
Ya derler.
Hemen özür dile.
Ama ben seni seviyorum bak.
Dile.
Ben canım.
Konuşuyorsun, küfür edemeyiz.
Ben Tamam ben Canan'dan özür dilerim.
Böyle bir şey yok. Ya milyonlardan dile.
Dilemedi değil.
Bizi izleyenlerden de özür dilerim.
Ben sizden özür dilerim.
Tamam özür dilerim tamam.
Bir hatam olduysa tekrar ben sizden özür dilerim.
Bravo.
Çalışıyor olmak da çok keyifli. Sonuçta yine senin şarkın ama bir başkası da var işte.
Peki bir dönem sonra acaba ay ben bu şarkıyı ona niye verdim olmayacak mısın acaba?
Hiç olmadım. Hep iyi ki verdim oluyorum özellikle. Çünkü şarkılar bizi aşıyor bir zaman sonra.
Peki her gelene veriyor musun? Yani her isteyene.
O bana sorun şeydi. Tan yıldızlar kime kayar dedim.
Öyle, onu söyleme onu.
Peki ben yine aynı kalmıştım böyle.
Onu ben çünkü şarkı... Yine
<laughs> Hani diyeceğimi
sen de öyle bir şey olur.